Elazığ'da kontrolden çıkan bir otomobil refüje çıkarak aydınlatma direğine çarptı. Meydana gelen kazada ikisi çocuk olmak üzere üç kişi yaralandı. Olay, Yeni Mahalle Hamdi Başaran Caddesi üzerinde gerçekleşti. Otomobilin sürücüsü henüz belirlenemeyen bir sebeple direksiyon hakimiyetini kaybederek yoldan çıktı. Kontrolden çıkan araç refüje çıktı ve aydınlatma direğine çarparak durdu. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan sürücü ve iki çocuk ilk müdahalenin ardından Fırat Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazanın sebebini belirlemek için polis ekipleri olay yerinde inceleme yaptı. Yetkililer sürücülere dikkatli olmaları konusunda uyarılarda bulundu.